Bir etkinlik için tasarlanan bir oyunda tabletin ekranında yazan sayı mavi tuşa basınca bu sayının karesine, sarı tuşa basınca ekrandaki sayının kareköküne dönüşmektedir. Örneğin ekranda seksen bir sayısı yazmaktadır. Sarı tuşa basılınca dokuz, ardından mavi tuşa basınca seksen bir yazmaktadır. Buna göre ekranda dört yazdıktan sonra sırasıyla sarı, mavi, mavi, mavi ve sarı tuşa basınca en son ekranda hangi sayı görünür diye bize soruluyor. Şimdi burada sarı tuşa basınca karekökünü alıyormuş, mavi tuşa basınca da karesini alıyormuş. Bunu anlıyoruz. Şimdi ekranda öncelikle dört yazıyormuş ama sırasına baktığımızda önce sarı, sonra mavi, daha sonra tekrar mavi, mavi ve sarı tuşa basılıyor. En son hangi sayı görünür diye soruluyor. Şimdi başlangıçtaki sayımız dört olduğu için öncelikle sarı tuşa basıldığında kök içinde alacak sayıyı, yani sarı tuşa basılınca iki olarak sayımız çıkacak. Daha sonra mavi tuşa bastığında da dört olarak sayımız çıkmış olacak. Mavi tuş karesini alacağı için dördün karesini aldı on altı. Tekrardan on altının karesini alırsa iki yüz elli altı yapacak. Daha sonra sarı tuşa bastığı için karekökünü alacak. Ters işlem yapacağız. Yani karesini almıştık. Tekrar karekökünü alacağız. Yine on altı olarak bulmuş olacağız. Yani son olarak ekranda on altı sayısı görünmüş olacak. Doğru cevap D seçeneği olacak.